Saçımı boyuyorum, rengi çabuk akıyor ve birkaç yıkamadan sonra da beyazlar ortaya çıkıyor diyorsanız işte bu video tam sizin için. Öncelikle birinci vazife doğru renk numarasıyla başlamak. Yani alacağınız boyayı doğru seçmeniz. Sarışınsınız ya da kumralsınız ve inatçı beyazlarınız var. Seçeceğiniz numaralar ana tonlar olmalı. Ana tonlar nelerdir? 900, 800, 700, yanına 71, 83, 834, 934, işte küllüler, sıcak yansımalılar, doreliler, moda renkler gelmiyor. Yani kusursuz beyazlarınızı kapatmak istiyorsanız ilk önce boya numaranız ana tondan olmalı. Ve bu boyayı daha önce verdiğim bir tarif var, onu da burada anlatmayacağım ve videonun altında link olarak paylaşacağım. İnatçı beyazları kusursuz kapatma diye bir videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Boyayı kandırma tekniği. Bir de üzerine bu 7 numara ve üstü diyorum. Açık tonlarda çünkü beyazları kapatmak zordur. Kumraldan yukarıya doğru. Yani 8-9. Bu pigment işlemini yapıyoruz. Ve boyayı sürdükten sonra ortalama 35-40 dakika bekliyorsunuz ve durulamadan önce saçı 5 dakika suyla ıslatarak friksiyon yapıyorsunuz. Yani ne olmuş oluyor? Boya tekrar harekete geçmiş oluyor. Komple boyamadıysanız bile artık saçınızın her yerine boyayı dokundurabilirsiniz, değdirebilirsiniz. Çünkü artık o sarı etkisi cila görevini görecek, rengi tekrarlayacak. Ve mümkünse ilk yıkamayı tek şampuan veya şampuansız da yapabilirsiniz ki şahsen ben kendim öyle yapıyorum ki benim de inatçı beyazlarım ve sarı renge boyuyorum. İlk yıkamayı arındırıyorum ve bunu ben gece genelde yapıyorum ve o şekilde yani suyun duru akmasına dikkat edin. Yani boya kalmamasına özen gösterin. Yani bunu yapacak olanlar herkes yapmayabilir. Tek şampuanla da durulayabilirsiniz. Ve bir gece o boya pigmentleri çalışmaya devam edecek. Yani boyayı sürer sürmez hemen kusturmuş oluyorsunuz. Yani özellikle de kızıllarda hemen akar. Renk tam oturmadan. İşte sarıda verdiğiniz o etki hemen o parlaklık gidebilir. Ki beyazlar en çok etkilenir. O yüzden ilk boyanızı çok fazla birkaç defa şampuanı tavsiye etmiyorum. Mümkünse tek şampuan, yapabiliyorsanız da bir gece şampuansız bir şekilde durulayabilirsiniz. Saç kremini sürebilirsiniz. Yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.